Burada şimdi bir konuya değineceğiz. Dosya yöneticisi Plus üzerinden dosyaları kategorize ederken mesela hangisini, neyi başta görmek istiyoruz? Şöyle.
2. Ana sayfa. One ana ekranı. Ayarlar. Dosya yöneticisi artı. Uygulama simgesi.
Bunu uygulamanın içine girerek örnek olarak uygulamalı anlatacağız.
Bulut 9.
Pardon, bulut depolamaya girmeye gerek var mı? Gerek olduğunu sanmıyorum. Bir dakika. Bunu bu şekilde uygulamalı göstereceğiz.
Ses 1,2 GB. Gezinti, S, ara, gö, diğer, an, kök, WhatsApp Business Audio, 3. ŞM, 160, D, A, D, O, 1, All Voice Over Sounds, 74.
Mesela bu.
Tracking of OGG 4, yukarı git düğme.
Ben hangi dosyayı başta görmek istiyorum? Bir saniye, şurayı açalım. Şuraya geçelim. Orada devam edelim. Videonun bitişini burada yapalım. Devam ediyoruz. Mesela ben en büyük dosyayı başta görmek istiyorum.
All Voice Over Sound. Kök dizin. Ana ekran. Diğer seçenekler. Görünüm düğme.
Buradaki görünüm düğmesine basıyoruz. Görenler bunu başka değişik bir şekilde görebilir. Ekran okuyucu bunu görünüm diye okuyor. Basıyoruz.
Seçili değil tüm klasörlere uygula.
Burada tema, renkler falan bir şeyler var. İlerliyoruz.
Görünüm. Seçili liste görünümü radyo seçili değil tablo görünümü radyo düğmesi. Seçili değil ayrıntılar radyo düğmesi.
Ayrıntılar.
Seçili radyo düğmesi. Seçili değil radyo düğmesi. Sırala. Tarih aşağı bakan içi dolu üçgen.
Mesela sıralamamız tarih. Tarih. Bu da şu şekilde oluyor.
Sıralama ölçütü.
Sıralama ölçütü menüsüne giriyoruz.
Sıralama ölçütü. Seçili değil sıralama yok.
Sıralama yok. Ben herhangi bir dosyayı başta görebilirim.
Seçili değil ed yukarı bakan içi dolu üçgen.
Ad yukarı bakan.
Mesela sonda Z harfi varsa ben Z harfini sonda görebilirim, başta görebilirim.
Seçili değil ed aşağı bakan içi dolu üçgen.
Dosyaların içinde A harfi varsa ben A harfi olan başlıklı dosyayı başta görebilirim.
Seçili değil boyut yukarı bakan içi dolu üçgen.
Ben en küçük boyutlu dosyayı başta görebilirim.
Seçili değil boyut aşağı bakan içi dolu üçgen.
Ben bununla en büyük boyutlu dosyayı başta görebilirim.
Seçili değil tarih yukarı bakan içi dolu üçgen.
Ben bununla en eski dosyayı başta görebilirim.
Seçili tarih aşağı bakan içi dolu üçgen.
Ben bununla en yeni dosyayı başta görebilirim.
Seçili değil tür yukarı bakan içi dolu üçgen.
Örnek veriyorum. Dosyanın türü PDF varsa PDF doc, docs, txt varsa ben bununla onları ayrı bir şekilde başta görebilirim.
Seçili değil tür aşağı bakan içi dolu üçgen.
Bunlardan hangisi sondaysa onun tam tersi, ben bu sefer sondakini başta görebilirim.
Seçili değil tür yukarı bakan içi dolu üçgen.
Yukarıda olan tür sondakini başta gösterirken aşağıda olan tür bu sefer baştakini başta gösterip sondakini de olduğu gibi sonda gösterir. Şunu şöyle sıralayalım. Yukarıdaki tür şu.
Seçili tarih aşağı bakan, seçili değil tür yukarı bakan içi dolu üçgen.
Bu tür yukarı bakan diye okunan ibare mesela Z harfini başta gösterirken A harfini sonda gösterir.
Seçili değil tür aşağı bakan içi dolu üçgen.
Bu da A harfini başta gösterip Z harfini sonda gösterir örnek olarak.
İptal düğme.
Ben en büyük dosyayı başta görmek istiyordum.
Seçili tarih aşağı bak, seçili değil tarih yukarı, seçili değil boyut aşağı bakan içi dolu üçgen.
Bunu seçiyorum.
Dosya yöneticisi artı. Gezin, S, R, G, D, O, U, Reachability Enable, yukarı git düğme. Reachability Enabled OGG 8,92 KB 22 Temmuz 2024.
Demek ki bu buradaki bu klasördeki en büyük dosyaymış. 8 KB. 8 KB'nin biraz üzerinde. Evet millet. Dosya yöneticisi Plus ile ilgili anlatacaklarımız yine bir videoda.
Bugün burada dosya yöneticisi Plus içerisinde ben hangi dosya türüne, hangi çeşit dosyayı başta görmek istiyorum, nasıl bir dosyayı başta görebilirim, onu detaylıca uygulamış olduk. Umarım erişilebilir ve anlaşılabilir bir anlatım olmuştur. Kanala abone olun, kaydı beğenip paylaşın, fikir ve sorularınızı yorumlara bırakın, tüm bildirimleri açın.
SCR. SCR. Alt 2. Bak.